Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 16 Nisan 2024 ve bu yayınımız Irak Federal Kürdistan bölgesindeki son durumlarla ilgilidir. Orada şu anda çok büyük bir plan devrede, çok tehlikeli bir plan. Daha doğrusu bir kumar oynanıyor. Daha evvel de oynanmıştı. Mesut Barzani KDP yönetimi Eylül 2017'de bağımsızlık referandumu yapacağız dediler ve hemen ardından o referandumun ardından Irak Federal Kürdistan bölgesinin topraklarının yarısını kaybettiler. Şimdi yeni bir kumarla, yeni bir planla, yeni bir komployla karşı karşıyayız. İşte bu yayında bunu anlatmak istiyorum. Seçim meselesi, KDP seçime girecek mi, girmeyecek mi? Girerse ne olur, girmezse ne olur? Bu dakikadan sonra girebilir mi? Ve nasıl bir tehlike söz konusu? Masadaki senaryolar nelerdir? İşte birkaç dakika, 8-10 dakikada bunu anlatmaya çalışacağım ve lütfen sonuna kadar izleyin ki meseleyi takip etmeyenler açısından söylüyorum. Meselenin ne olduğunu net olarak görmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, Irak Federal Kürdistan bölgesinde 4 yılda bir parlamento seçimleri oluyor. Ve bu parlamento seçimlerinde zaten birinci olan, ikinci olan ve üçüncü olan hükümet kuruyor. Yani hiçbir parti şu ana kadar tek başına hükümeti kurabilecek kadar sandalye elde edemedi. Irak Federal Kürdistan Bölgesi Parlamentosu 111 sandalyeden oluşuyor ve en son 30 Eylül 2018'de seçimler yapıldı ve Eylül ve Ekim 2022'de yine seçim yapılması gerekiyordu ama seçim yapılmıyordu. Yani şu anda 10 Haziran 2024'te yapılması gereken seçimin Eylül 2022'de yapılması gerekiyordu ve bu yapılmıyor. Yapılmadı. Şu ana kadar gelindi ve şu anda karar alınmış 10 Haziran 2024'te yapılması gerekiyor. Fakat bu seçim tarihi belirlendikten sonra bir durum oldu. Irak Federal Mahkemesi bir karar aldı. Dedi ki 11 kota var parlamentoda. 5 Türkmen cephesi, 5 Hristiyanlar ve bir de Ermenilerin kotası. Ve bunlar KDP listelerinden seçime giriyordu.
Yani KDP seçime girdiğinde artı 11 ile başlıyordu. Kota hakkı var diye 11 kişi belirliyordu. Yani kendisine yakın Hristiyanlar, kendisine yakın Türkmenleri falan. Onlar KDP'li olarak ama aynı zamanda kotada otomatikmen seçiliyordu. Şimdi mesela Eylül 2018'de seçim oldu. KDP 45 sandalye kazandı. Ama zaten aslında kazandığı sandalye 34. Çünkü 11 kotalarda sayıldı. Neyse, Irak Federal Mahkemesi dedi ki bu kota meselesini biz kaldırıyoruz. Herkes eşit girecek seçime. Yani bu kotalar KDP'ye yazılmayacak. Ve KDP buna itiraz etti ve biz bunu kabul etmiyoruz dedi ve liste vermedi. Irak Seçim Kurulu'na liste vermedi. Yani şu anda bazısı işte diyor seçim olacak mı olmayacak mı, ona geleceğiz. 10 Haziran 2024'te yapılması gereken parlamento seçimlerine KDP ve Türkmen Cephesi liste vermemişler. Kendi aday listelerini vermemişler. Dolayısıyla seçim kurulu nezdinde şu anda resmi olarak seçime girecek durumda değil. Şimdi girseler ne olur? Yani girebilirler mi? Girmeseler ne olur? Buna bakacağız. Fakat KDP tabii bir ara kendi medyası üzerinden işte boykot edeceğiz şu bu falan dedi. Ama şu ana kadar resmi bir deklarasyon yayınlayarak bir seçime girmiyoruz, boykot ediyoruz da dememişler. Ama dediğim gibi liste vermemişler. Ve işin ilginç yanı da şudur ki Neçirvan Barzani, Mesut Barzani'nin oğlu, KDP Başkan Yardımcısı, bölge başkanı aynı zamanda seçim gününü kendi de onaylamış. <laughs> Yani seçim gününü kendi de onaylamış ve tabii Neçirvan Barzani çok yoğun temaslarda bulunuyor. İşte Amerika Büyükelçisiyle görüştü, Bağdat'a gitti, telefon görüşmesi yaptı. En son bugün Avrupa Birliği temsilcileriyle, diplomatlarıyla görüştü ve bütün partiler katılsın. Herkes diyor ki bütün partiler katılsın. İşte bir formül öneriliyor. KDP'nin de artık 10 Haziran'a yetişmez çünkü listeler şey çıktı, oy pusulası çıktı. KDP liste vermemiş. İşte sonbahara ertelensin denildi. Geçenlerde Lahur Şeyh Cengi dedi ki YNK ile KDP anlaşmış, seçimleri sonbahara erteleyecekler. Bu konuda da resmi bir açıklama yapılmadı. Yani sonbahara erteleneceğine dair bir öneri, fikir falan var. Fakat şu anda resmi bir karar yok. Yani Irak Yüksek Seçim Kurulu demiş ki seçimler 10 Haziran'da olacak. Oy pusulası da budur. Seçime katılacak partilerin isimleri, sırası, şu bu falan hepsi belirlenmiş. Şimdi tabii bu arada YNK ne yaptı ve diğer partiler? YNK KDP'den sonra parlamentoda en çok sandalyesi bulunan partidir. YNK dedi ki seçimlerin olması lazım.
Evimizde bile sandık kursak kardeşim dedi bu seçimleri yapacağız. Bafel Talabani dedi. Bu arada tabii YNK'nin 21 sandalyesi var. Goran'ın 12, Adalet Grubu'nun 7, İslami Birliği'nin 5, Yeni Jenerasyon, Nevayenu Yeni Nesil Hareketi 4 ve işte diğerleri de yani çeşitli Türkmen Cephesi mesela bir sandalyesi var. Suriyeliler falan Türk şeyler onlar da kotadan giriyorlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar diğer partiler ve YNK dedi ki biz seçimlerin olmasını istiyoruz ve zamanında yapılmasını istiyoruz. Bu durumda şu anda seçimlerin olmasını istemeyen tek bir parti, bir buçuk parti KDP ve Türkmen Cephesi, bunu tam bir parti olarak saymıyoruz. Şimdi asıl soru şu, yani siz de şu anda merak ediyorsunuz. Peki ne olacak? Yani masada ne tür senaryolar var? Ortada 3 senaryo var şu anda. Bir, KDP katılmaz, seçimi boykot eder, hiçbir şey yapmaz. Ondan sonra seçim olur. Kim kazanırsa onlar hükümeti kurar falan. Bu birinci senaryo. İkinci senaryo, KDP 10 Haziran'da seçim olursa KDP zaten katılamıyor artık. Çünkü listede adı yok. Başka bir partiyi destekler. Üçüncü senaryo ise KDP der ki ben katılmıyorum, katılmadığım bir seçimi de tanımıyorum. Dolayısıyla da kendi bölgemde sandık da kurdurtmuyorum. Kimse de sandığa gidip oy kullanmaz, kullandırtmam der. Yani bu üç senaryo şu anda konuşuluyor. Peki buna göre birinci senaryo hangisi daha mantıklı, hangisi daha uygulanabilir, yani hangisi olabilir ona bakalım. Birinci senaryo, yani KDP der ki biz katılmıyoruz. Adımız listede yok zaten, vermedik zamanında. Seçimler oldu. Kim kazandı? İşte tamam, yani gidip evinde oturur. Ve bu durumda seçim olur. Kazanan 1-2 falan koalisyon veya tek başına hükümet kurar. Bölge parlamentosunda çoğunluk sağlar. Hükümeti de kurar. Peki KDP bunu kabul eder mi? KDP bunu hayatta kabul etmez. KDP iktidar kurmak için, orada iktidarını kalıcılaştırmak, daha doğrusu Barzani ailesinin iktidarını kalıcılaştırmak için var olan bir organizasyondur. Dolayısıyla birinci senaryoyu es geçiyoruz. Yani böyle bir şeyi KDP kabul etmez. İkinci senaryo başka bir partiyi destekler. Bu da aynı sonuca çıkar. Yine KDP olmaz ismiyle, cismiyle falan başka bir parti olur. Ve bu parti seçimlerde ikinci, üçüncü çıkarsa KDP yenilmiş olur.
Ve yenildiği için de hükümet kuramaz ve hükümet kurarsa da başbakanlık koltuğunu kaybeder. KDP bunu da kabul etmez. KDP hükümet olmayacağı, iktidarı elinde tutmayacağı hiçbir senaryoya evet demez arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ve üçüncü senaryo kalıyor elde. KDP katılmaz. Eğer 10 Haziran'da olursa, yani başka bir tarih bulunmazsa KDP katılmaz. Seçimleri boykot eder. Kendi bölgesinde yani Zaho, Duhok ve Hevler'de sandık kurdurtmaz ve seçimi yasa dışı görür ve kimsenin sandığa gitmesini istemez falan. Yani kaos yaratır. Şu anda yürürlükte olan tek plan budur aslında. KDP'nin şu anda Türkiye ile birlikte yürüttüğü tek plan budur. Bu durumda tabii ki ortalık karışacak. Irak Yüksek Mahkemesi, Irak Devleti diyecek ki seçimde işte 5 kişi de oy kullandıysa o 5 kişinin en işte oyunu alan meşru, yasal kazanan parti olmuş olacak parlamentoda. Parlamentoyu temsil edecek, halkı temsil edecek, hükümet de kuracak. Irak nezdinde ve uluslararası ilişkiler nezdinde seçime girip seçimi kazanan parti muhatap olmuş olacak. KDP devre dışı kalmış olacak. KDP dolayısıyla bunu da kabul etmez. Şimdi etmezse ne olur? İşte etmese o zaman Irak Mahkemesi KDP'nin hükümetini yasa dışı ilan eder. Ve iş biraz daha ileriye giderse bölge statüsünü yasa dışı ilan eder. Irak Yüksek Mahkemesi'nin böyle bir yetkisi var. Bunun tabii uluslararası boyutları da var. Yani Yüksek Mahkemede hemen böyle bir karar alırsa bu her şey çözüldü anlamına gelmez. Fakat çok ciddi bir tehlike o zaman doğmuş olacak. Bütün her şey yasa dışı olmuş olacak. Irak üzerinde, Irak nezdinde yasa dışı olmuş olacak ve uluslararası platformlarda da Irak, sonuçta Irak Federal Kürdistan Bölgesi, Irak Devleti'nin, Irak ülkesinin bir parçasıdır. O yüksek mahkemeye bağlıdır. Dolayısıyla KDP şu anda eğer bu politikasına ısrarında devam ederse sandık kurdurtmaz ve seçim sonuçlarını tanımaz. Seçim sonuçları tanımazsa o zaman Irak Mahkemesi de KDP'yi tanımaz. Partiler, YNK'dir, diğer partiler de KDP'yi tanımaz. Ortalık daha fazla karışır. Şimdi bu planın niye yapılıyor? Bu planın arkasında ne var? Bu planın arkasında elbette ki Türkiye var. Bunu KDP'ye yaptıran da Türkiye'dir. Çünkü Türkiye böyle yaptıkça KDP'nin hem YNK ve Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nin diğer parçalarından hem de Irak'tan artık fiilen, hukuken, işte ekonomik, siyasi olarak kopmuş olacak ve orası daha fazla Türkiye'nin kontrolüne girmiş olacak. Yani muhtemelen bunu istiyorlar KDP ile Türkiye.
Yani Duhok, Erbil, Zaho bu hatın, Barzan bölgesi bu hatın zaten işte dağlık kesimlerine Türk ordusunu davet ediyorlar. Bir saldırı başlayacak önümüzdeki süreçte. Şu anda yürürlükte olan plan budur. Onun için buna kumar diyoruz. Bakın Mesut Barzani 2017'de de aynısını yaptı. Dedi ki ben bağımsızlık yapacağım. Bağımsızlık referandumu yapacağım. Referandum yaptı. Yarısını verdi. Yarısı kalmış şu anda. Şimdi böyle giderse kalan yarısının yarısı da gitmiş olacak. Bu çok tehlikeli bir plandır. Bunun önümüzdeki günlerde çok fazla konuşulması gerekiyor. Bu sadece işte KDP, YNK meselesi değil. Oradaki Kürtlerin ve tabii ki bütün Kürtlerin bedel ödeyerek, emek vererek elde ettikleri bir kazanımın tehlikeye atılması demektir. Biz de bu gelişmeleri takip ediyoruz ve bu konuya dair yeni bilgiler, yeni durumlar olursa elbette ki sizinle paylaşacağız. Şimdilik iyi akşamlar.